Herkese merhabalar. Birlikte altıncı sınıf birinci yazılı sorularımızı çözelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki beşinci sınıfın ikinci dönemi bu pandemi dolayısıyla sıkıntılar oluştu. Biz de öğrencilerimiz genel tekrar etsin diye beşinci sınıfın minik bir hatırlatması olarak birinci soruyu hazırlamıştık. Şimdi baktığınız zaman zaten toplama, çıkartma, çarpma ve bölme işlemi. Biliyorsunuz ki ben işlemleri yaparken birler basamağı birler basamağının altına, onlar onlar basamağının altına, yüzler basamağı yüzler basamağının altına gelecek şekilde alt alta yazmanızı istemiştim. Sonradan ne diyoruz? Normal toplama işlemi yapıyorum. sekiz, beş daha on üç, on üçün üçü elde var bir. beş, bir daha altı, bir de elde yedi. yedi, dört daha on bir, on birin biri elde var bir. altı, üç daha dokuz, bir de elde on, onun sıfırı elde var yine bir. sekiz, bir daha dokuz, bir de elde on, yine onun sıfırı elde var bir diyorum. yedi, dört daha on bir, bir de elde on iki. Arkadaşlar hatırlıyorsanız geçen yıldan sayıları okurken ne diyorduk? Birler basamağından başlayarak bir, iki, üç araya nokta atıyordum. bir, iki, üç araya nokta atıyordum. Ne diyordum? bir milyon iki yüz bin yüz yetmiş üç. Geldik çıkartma işlemine. Çıkartma işlemi yine birler basamağından başlıyorum. dörtten üç çıkarttım. bir. birden beş çıkmaz, komşuya gidiyorum. Bir onluk alıyoruz. on bir. on birden beş çıktı altı. Şuradan bir onluk aldığım için altı olmuş oluyor. altıdan dokuz çıkar mı? Hayır. Yine komşuya gidiyor. on altıdan dokuz çıkartırsam yedi kalır. Burada da yedi kalmış oluyor arkadaşlar bir onluk verdiğim için. yediden altı çıkarttım. bir. birden yedi çıkmaz. Buradan da komşuya gidiyorum. on birden yedi çıktı. dört. Burada dört kaldı. dörtten iki çıktı. iki. Geldik çarpma işlemine. Arkadaşlar çarpma işleminde de yine birler basamağından başlıyorum. Şöyle birler basamağıyla çarpıp yazıyorum. Onlar basamağıyla çarpıp yazıyorum. Yüzler basamağıyla çarpıp yazıyorum. Birinci hanemi oluşturuyorum. Sonra onlar basamağına geçtiğim zaman hemen önce biz bunu yapalım. üç kere altı on sekizin sekiz elde var bir. üç kere yedi yirmi bir, yirmi iki. yirmi ikinin ikisi elde var iki. üç kere dört on iki, on üç, on dört. Bakın bunu yaptık. Sonradan ne diyoruz? Onlar basamağına geçiyorum. Onlar basamağında da sekiz kere altı kırk sekiz, alta geçiyor ve bir basamak kaydırıyorum. sekiz kere altı kırk sekizin sekizi elde var dört. sekiz kere yedi elli altı, altmışın sıfırı elde var altı. sekiz kere dört otuz iki, altı da elde otuz sekiz. Sonra ne yapıyorduk? Bunları topluyorduk. sekiz, sekiz iki daha on, onun sıfırı elde var bir, beş, dokuz ve üç. Geldik öğrencilerimizin en çok zorlandığı bölme işlemine. Arkadaşlar bölme işleminde bunların aksine şuradaki en baş basamaktan başlıyorum. altı, altıyı yirmi altıya böldüğüm zaman altıda yirmi altı var mı diyorum. Yok. O zaman altmış yediye bakıyorum. altmış yedinin içinde yirmi altı var mı? Öncelikle iki defa var desek iki kere yirmi altı, yirmi, yirmi, kırk, altı, altı, on iki, elli iki oldu.
Tamam var. üç defa olsa olur mu diye düşünüyorum. üç kere yirmi altmış, üç kere altı on sekiz, yetmiş sekiz oldu. Olmuyor. O zaman ben ne diyorum? iki kere var diyorum. iki kere yirmi altı elli iki idi. Altına yazıyorum. Çıkartma işlemimi yapıyorum. yediden iki çıkarttım beş. altıdan beş çıkarttık bir. Zaten dikkat ederseniz kalan buradan küçük. Demek ki doğru işlem yolundayız. sekizi aşağı indiriyorum. yüz elli sekizde yirmi altı var mı? Diyorum ki acaba yedi kere var desem yedi kere iki on dört yüz kırk ya, yedi kere altı kırk iki, o yüz seksen küsür oluyor. O zaman yedi kere değil. E, altı kere var desek altı kere altı otuz altı, altı kere iki on iki, yüz yirmi, yüz elli altı oluyor. Evet, demek ki altı kere var. Bakın altı kere altı otuz altının altısı elde var üç. altı kere iki on iki, üç de elde on beş. Kalan kaç? sekizden altı çıkart. iki, beşten beş çıktı sıfır, birden bir çıktı sıfır, iki kaldı. Yukarıdan indiriyorum. Dikkat edin, yukarıdan indirdim. yirmi dörtte elli altı var mı? Ay, yirmi dörtte yirmi altı var mı? Yok. O zaman diyorum ki bakın yukarıdan indirdiğimde yoksa buraya bir sıfır bırakıyorum ve işlemi tamamlamış oluyorum. Bunlar beşinci sınıfın tekrarıydı arkadaşlar. Umarım sizler de anlamışsınızdır. Gelelim altıncı sınıf. Biliyorsunuz ki altıncı sınıfımızın ilk konusu üslü niceliklerdi. Bize ne diyor? Üslü nicelik olarak yazın. Bu üslü nicelikten kastı bakın kaç tane var burada? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman diyorum ki ikiyi beş defa yan yana çarpmışım. O zaman ne diyorum? iki üssü beş diyoruz. Şuraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfırı dokuz defa yan yana çarpmışım. sıfır üstü dokuz. yedinin karesi diyorum. Niye? Çünkü yediyi iki defa yan yana çarpmışım. bir, iki, üç, on beşin üçüncü kuvveti diyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O zaman birin yedinci kuvveti diyerek bunları üslü nicelik şeklinde göstermiş oluyoruz. Bu soruya baktığınız zaman bu soru bizden ne istiyor? Üslü niceliklerin değerlerini hesaplayınız diyor. Birlikte hesaplayalım. birin yüz otuzuncu kuvveti. Arkadaşlar biri yüz otuz kez yan yana yaz çarp. bir kere bir, bir, bir kere bir, bir. Aslında böyle uzun uzun çarpmaktan ziyade biz ne diyorduk? birin tüm kuvvetleri birdir. Bitti. Bir de bizim bir öğrendiğimiz bir şey vardı arkadaşlar. Bir sayının sıfırıncı kuvveti birdir. Bakın bunu da unutmayın. Ona göre bir sayının sıfırıncı kuvveti sıfırıncı kuvveti bire eşittir. Aa öğretmenim o zaman bu da mı bire eşittir? Arkadaşlar burada bir istisna var. Niye? Çünkü sıfırın sıfırıncı kuvveti tanımsız diyorsunuz.
sıfır hariç tüm sayıların sıfırıncı kuvveti bire eşittir. sıfırın sıfırıncı kuvveti hariç. Peki bir sayının birinci kuvveti bir kez yaz demek. Yani yedi. Burada başka yok. sıfırın yirmi dördüncü kuvveti normal üslü nicelik gibi düşünün. sıfır çarpı sıfır çarpı sıfır çarpı sıfır çarpı sıfır kaç tane sıfır yan yana yazarsanız yazın sonucumuz sıfır oluyor. Zaten ikinin küpü demek iki, iki, iki. Çarpalım iki kere iki dört, dört kere iki cevabımız sekiz oldu arkadaşlar. dördün karesi dört çarpı dört, o da on altıya eşittir diyoruz. Geldik dördüncü sorumuza. Bu sorumuzda arkadaşlar ne? Verilen işlemlerin sonucunu bulunuz diyor. Dikkat ederseniz burada neler var? İşlem önceliği var. Düşmeyin arkadaşlar. İşlem önceliğini hatırlıyorsanız bizler ne demiştik? Öncelikle üslü nicelik, sonra parantezli işlemler, sonra çarpma bölme, sonra toplama çıkartma yapıyorduk. Peki çarpma bölme aynı anda varsa normal soldan sağa doğru işlemimizi yapıyorduk. Bakalım buraya baktığımız zaman hemen otuz beş ile yirmi yediyi toplayan adam hop yanlış yaptı. Lütfen burada dikkat edin. Deyin ki öğretmenim burada toplama var, bölme var. Tabii ki de ben öncelikle bölme işlemini yapacağım. yirmi yediyi dokuza bölsem dokuz kere üç yirmi yedi olduğu için üç. Bir de burada otuz beş var. otuz beş artı üç o da eşittir otuz sekiz diyoruz. Geldik şuraya. Arkadaşlar dokuzun dördüncü kuvveti deyince dokuz, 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 dört defa yan yana çarp. dokuzun beşinci kuvveti deyince ama lütfen biraz dikkatli olun. Burada sıfırıncı kuvvet diyor. Bu parantezin sıfırıncı kuvveti ise biz burada özel bir durum var dedik. Ne demiştik? Tüm sayıların sıfırıncı kuvveti bire eşittir. Yani burada ben dokuzun üstlerini hesaplamadan direkt diyorum ki şunu sil, bir yaz. Artı yedinin karesi yedi kere yedi kırk dokuz. E kırk dokuz burada da bir vardı sıfırıncı kuvvetten dolayı. Cevabımız elli olacak diyoruz. Şuraya baktığınız zaman arkadaşlar burada da yine ne yapıyorum? Parantez işlerini hallediyorum. Sonra aradaki bölmeyi yapacağım. Tabii ki de parantez içinde de üslüleri hallederim. yedi kere yedi kırk dokuz. üç kere üç dokuz. Bölme işlemi dört kere dört on altı. Eksi altı. kırk dokuzdan dokuz çıkart kırk bölü on altıdan altı çıkart on. Sonra ne diyorum? Bakın parantez işlerini hallettim. kırk bölü on cevabımız dört oluyor. Geldik şu soruya. Arkadaşlar burada da arkadaşlarımızın düşme ihtimali var. Lütfen dikkat edin. Hemen otuz altıdan altı çıkartıp otuz, otuz bölü altı beş demeyin. Deyin ki öğretmenim burada işlem öncelikleri var. Ben altıyı altıya bölsem bir, dört kere iki sekiz. Arada yine bu işlemleri hallediyoruz. Aynen yazıyorum. Bakın otuz altıdan bir çıkart otuz beş değil mi? sekiz daha kırk üç. üç çıkart diyor. Cevabımız kırk olacak.
Bunlar da işlem önceliğiydi arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Gelelim şu sorulara. Şu soruya baktığımız zaman hatırlarsanız ki problemlere geçmiştik. Arkadaşlar problemleri çözmenin mantığı soruyu anlamaktan geçiyor. Yani öğretmenleriniz size sabaha kadar problemleri anlatırsa, ne yaparsa yapsın siz soruyu anlamadan problemi hiçbir zaman çözemezsiniz. Birlikte problemi anlayıp çözmeye çalışalım. Ne diyor? Mehmet anne ve babasıyla dolmuşa biniyor. Tamam. Dolmuş kişi başı üç lira olduğuna göre yirmi T L veren Mehmet ne kadar para üstü alır? Şimdi az çok soruyu anladık. Mehmet siz olun. Anne babanızla arabaya biniyorsunuz. üç kişisiniz. Adam da diyor ben her birinizden üç lira alacağım. üç, altı, dokuz. üç kere üç, dokuz lira alacak değil mi? Otobüs şoförü. Mehmet de diyor ki ben yirmi T L verdim. Ne kadar üst alırım? E yirmi T L'den dokuz T L'yi çıkartırım. Bu benim ücretim. on bir T L üstü alırız. Para üstü alırız diyoruz. Bence zor bir soru değil arkadaşlar. Gelelim altıncı sorumuza. Şu soruya baktığınız zaman ne diyor? Doğa, Nisa ve Mehmet'in bugünkü yaşları toplamı kırk birdir. Tamam. Doğa, Nisa ve Mehmet'in beş yıl sonraki yaşları üç yıl önceki yaşlarından ne kadar fazladır? Arkadaşlar bu soruyu okurken ilk başta arkadaşlarımız hemen tereddüt içine giriyor. E öğretmenim ben Doğa'nın, Nisa'nın, Mehmet'in yaşını bilmiyorum. Bilmene gerek yok. Diyelim ki bunların yaşları toplamı kırk bir ya. Bir yıl sonra ne olur? Bu da bir yaş büyür, bu da bir yaş büyür, bu da bir yaş büyür. O zaman buraya ben kaç eklerim? üç eklerim. iki yıl sonra altı eklerim. E beş yıl sonra diyorsa beş kere üç on beş eklerim. Yani kırk bir yaşındayken beş yıl sonra her biri beşer beşer arttığı için on beş yıl. O da altı, elli altı yaşında oluyor. üç yıl önce diyorsa üç kişi olduğu için üç kere üç dokuz yaş küçülecek. kırk bir, dokuz çıkartacağım. on birden dokuz çıkart iki. Buradan da üç kaldı. Ne diyor? elli altı otuz ikiden kaç fazladır? Hemen ne yapıyorum? elli altıdan otuz ikiyi çıkartıyorum. altıdan iki çıkart dört. beşten üç çıktı iki. Cevabımız kaçmış arkadaşlar? yirmi dört. Geldik bu soruya. Burada ne diyor arkadaşlar? on üç sayısının yüzden küçük katlarını bulunuz. Hatırlarsanız biz konu anlatımımızda katları deyince aklımıza ne geliyor demiştik? bir ile çarpıyorduk. iki ile, üç ile. Yani bunun katları on üç, yirmi altı iki katı, üç katı, üç kere üç dokuz, otuz dokuz. Sonra kırk, kırk bir, kırk iki, elli iki. Hep on üç, on üç ekleyeceğiz. Sonra ne diyorum? on üç daha eklersem altmış beş, on üç daha eklersem yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, doksan bir. on üç daha eklersem yüz dört, değil mi? Ama bana soru ne demiş? yüzden küçük katlarını. O zaman bunu siliyorum. Cevabımız hangisi oluyor arkadaşlar? Şunlar olmuş oluyor. Yani on üç, yirmi altı, otuz dokuz, elli iki, altmış beş, yetmiş sekiz, doksan bir oluyor. Bu soruları genelde karıştırıyorlar. Katlar deyince aklınıza bunun bir katı, iki katı, üç katı, dört katı, beş katı şeklinde yapacaksınız. Ama çarpanları sekizinci soruya geçtiğimiz zaman çarpanları dediği zaman da otuzu bana verecek olan sayıların çarpımı. Mesela bir ile kaç olabilir? otuz olabilir. iki ile on beş olabilir. üç ile on olabilir. Niye? üç kere on otuz, iki kere on beş otuz, bir ile otuzun çarpımı yine otuzu bana veriyor. dört ile olabilir mi? Olmaz. beş ile olabilir mi? Evet, beş kere altı otuz. Sonra altı ile yedi ile sekiz ile zaten gidiyorum. Başa dönmüş oluyorum. on ile yine on kere üç. on beşe gelince on beş kere iki oluyor. O zaman benim için bunların çarpanları ne olmuş oluyor arkadaşlar? bir, otuz, iki, on beş, üç, on beş, altı oluyor. Bir nevi çarpanları bölenleri gibi düşünebilirsiniz. Umarım şu soruyu da anladınız. Gelelim son sorumuza arkadaşlar. Son soruya baktığınız zaman ne diyor? Aşağıda verilen sayıların bölünebildikleri sayılarla eşleştiriniz. Bakın parantez içinde de verilmiş iki, üç, beş, altı, dokuz, on ile. Gelin buradan kısa bir hatırlayalım. iki ile bölünebilme kuralımız neydi? Sayının sonu sıfır, iki, dört, altı, sekiz ile bitecekti. Yani çift sayı olacaktı. O zaman bu iki ile bölünür. Bu iki ile bölünür. Bu bölünmez. Bu iki ile bölünür. Bu bölünmez. Geldik. üç ile bölünebilme kuralımız neydi? Sayının basamakları, sayı değerleri toplamı üç ve üçün katı olacaktı. Hemen bakıyorum dokuz, on, on beş. Toplamları on beş değil mi sayının e, basamakları toplamı? Basam, evet, sayı değerleri toplamı on beş. E, üçün katı olduğu için bölünür diyoruz. Buna bakın sekiz, dokuz, on, on bir üçün katı değil, bölünmez diyorum. altı, üç, dokuz, burası da dokuz, iki dışarıda kaldığı için bölünmez diyoruz. Şuna bakıyorum. Dikkat edin, size bir tüyo daha vereyim arkadaşlar. İsterseniz mesela beş, dört daha dokuz ya, onu dışarı atın. Nasıl olsa bölünüyor. yedi, bir daha sekiz bölünmediği için üçe bölünmüyor diyorum. altıyı at bölünüyor. üçü at bölünüyor. dokuzu at bölünüyor. dört ile beşi toplayınca dokuz yine bölünüyor. O zaman bu üçe bölünür diyorum. beş ile bölünebilme kuralımız neydi? Sayının sonu sıfır ve beş ile bitecekti. Yani beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. beşin katları nasıldı? Sonum sıfır ya da beş ile bitecek. E bu bölünüyor.
Şu bölünüyor. Bu bölünmez, kalan üç hatta. Bu bölünür. Şu beş ile bittiği için bölünür diyoruz. Geldik altıya bölünebilme. Arkadaşlar altıya bölünebilmesi için bir sayının hem ikiye hem üçe, dikkat ederseniz sadece iki ve üçe bölünen bu birinci sayı olduğu için bu altıya bölünür. Bu ikiye bölünüyor, üçe bölünmediği için olmaz. Bu ikiye bölünüyor, üçe bölünmediği olmaz. Bu üçe bölünüyor ama ikiye bölünmediği için altıya bölünmez diyorsunuz. dokuz ile bölünebilme kuralı da arkadaşlar sayının yine basamaklarını topluyorum. dokuzun katı olacak. dokuz, on sekiz, yirmi yedi şeklinde. Bakın dokuz yine dokuzun katı, atıyorum dışarı. altı bölmediği için olmaz. sekiz, dokuz, bu iki dışarıda kalıyor. Olmaz. Bu altı, üç, dokuz oldu. sekiz, bir, dokuz oldu. Ama iki dışarıda kaldığı için olmaz. Bu dokuz oldu, tamam. Ama şurası sekiz toplamları. Bu dokuzun katı olmadığı için olmaz diyoruz. Şuna baktığınız zaman altı, üç daha dokuz, dokuz, bu da dokuz. Hatta toplarsanız yirmi yedi, dokuzun katı olduğu için bu dokuza bölünür diyorum. En son on ile bölünme, bölünebilme kuralına bakıyorum. on ile bölünebilmemiz neydi arkadaşlar? Sonu sıfırla bitecekti. O zaman bu sayı ona bölünür. Bu sayı ona bölünür. Şu sayı bölünmez. Bu sayı ona bölünür. Bu sayı bölünür mü? Hayır, bölünmez. Bakın beşe bölünüyor ama ona bölünür diye bir kaidemiz yok. Sonunun sıfır ile bitmesi lazım. Arkadaşlar bu vesileyle beşinci sınıf konumuzu hafif bir tekrar ettik. altıncı sınıf konularımızdan da geldiğimiz yere kadar kısa bir tekrar etmiş olduk. Umarım sizler de çok iyi anlamışsınızdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tüm sınavlarınıza başarılar dilerim. Hoşça kalın.